Oradaki toplanma e, alanımızı dağıttılar ve şu an burada toplandık. Öbür arkadaşlarımız da bana göre altı yolun sağ tarafındaki caddesinde şu an e, polis kontenjanına takıldılar. E, o arkadaşlarımız da şimdi kontenjanı aşıp yürüyüp buraya gelecekler.
Hükümet yasağını al başına çal.
Aşağıda. Bir heykelin orada. Tamam.
Deniz tarafına doğru yaklaşalım. Onları da alalım. Komiserleri geldiğinde erkence bir duruyorlar. Bizi barikat kuranlar, bu ülkeyi satanların soyup soğana çevirenlerin önünde durmuyorlar. Bizler emekçiyiz. Bizler alın teriyle bu ülkedeki tüm zenginlikleri yaratan. Ama halen oraya gelen arkadaşlarımız var. Bizim yanımıza gelmek üzere yola çıktılar. O yüzden eylemimizi onlar gelene kadar bitirmeyeceğiz. Ya hiçbirimiz.
Sosyal sigortalar yasa tasarısını meclise getiren hükümet bugüne kadar bütün uyarılara rağmen emek ve meslek örgütlerinin, siyasi partilerin, sağlık çalışanlarının, sendikaların, işçilerin, işsizlerin bütün uyarılarına rağmen bu yasayı meclise getirmekte inat ediyor. Bizler bu ülkede Sağlık hizmetini üreten sağlık çalışanları, emeğiyle bütün değerleri üreten işçiler, kamu çalışanları, bu ülkede demokratik bir sosyal devletin kurulmasını isteyen tüm demokratik örgütler olarak bu konuda kararlılığımızı daha önce ifade etmiştik. Şimdi yine burada İstanbul'da, daha önce Taksim Meydanı'nda, daha önce Unkapanı'nda, daha dün Kızılay Meydanı'nda, Adana'da, Samsun'da, İzmir'de yaptığımız itirazımızı bugün bir kez daha Kadıköy'de yapıyoruz. Ve herkese sağlık, güvenli gelecek istiyoruz.
Herkese
Sağlık, güvenli gelecek. Herkese sağlık, güvenli gelecek. Evet, korksunlar, yataklarında rahat uyumasınlar. Çünkü biz emekçiler gücümüzü birleştirdik. Ve Arkadaşlar, bugüne kadar hep attığımız bir slogan vardı. Çıkartacak mıyız arkadaşlar? Hep birlikte haykıralım. Çıkartacak mıyız? Hayır! Çıkarsalar bile uygulatacak mıyız arkadaşlar? Hayır! Uygulatacak mıyız? Hayır! Evet, on beş on altı Haziranlar yaşandı bu ülkede. Evet, bu yasa üç kere ertelendi. Meclisteki çoğunluk parmaklarıyla çıkartsalar bile uygulayamayacaklar. Uygulatacak mıyız arkadaşlar? Uygulatacak mıyız?
Değil, emekçiler yönetsin.